Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl YouTube ayarı, yani YouTube'a yeni başlayanlar için ayar göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. YouTube'a ilk başlayanlar için çok güzel bir ayar. Bunu hepinize öneririm. Nasıl yapacağını şimdi göstereceğim. Buraya kanalınızı kurdunuz. Kanalınızı kurdunuz. Hesabınıza giriş yaptınız. Burada YouTube Studio yazıyorsunuz. İlk çıkan tıklıyorsunuz ve buradan ilk önce hesabınıza giriş hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Kanal kontrol paneli. Buraya çok öneririm. Bilgisayar kullanıyorsunuz. Telefonun mobil uygulaması falan var. Öneririm. Buradan burada aboneniz yazıyor. Burada görüntülenmeniz, izlenme süresi, saat gösteriliyor. En iyi videoları gö göre görebiliyorsunuz burada. Burada canlı yayın başta video oluşturabiliyorsunuz. Burada da video yapabiliyorsunuz. İkisini tıklayarak video atabilirsiniz. Burada en son yorumlar, son aboneler. En son bana belgesel T V abone olmuş. doksan doksan günüm. Böyle hepsi gö gözüküyor. Şimdi videolara gelelim. Burada videolarını görebiliyorsunuz. Benim videolarım. Gönüllü herkese açık. Gördüğünüz gibi hepsi herkese açık. Şu kısıtlamalar ne? Telif. Buradan telifi telif yiyip yemediğinizi anlayabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi hepsi yok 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 yok. Burası var yazarsa telif yemişsiniz. O oyunuz telif yemişsinizdir. Para kazanıyorsunuz. Tabii ben YouTube başlayan için niye ben yapayım? Neyse bunları geçin. Telifi telif yemediğinizi anlıyorsunuz. Para kazanıyorsunuz. Paranız para alamazsınız o videodan. Öyle. Öyle. Burada oynatma listelerini görebiliyorsunuz. Buradan yine bir site açılır. Minecraft ve benim oyun önerme serim varmış. Gördüğünüz gibi. Tamam, çıkacağım. Analiz, sizin analistiniz. Yani gördüğünüz gibi buradan işte mesela işte on bir Temmuz'da mesela elli görüntülenme almış. O zaman çok iyiymiş. Burada yine son yorumları görebiliyorsunuz. Evet, son yorumlar eyvallah kardeş demiş. Strike Gamer. Evet, alt yazılar. Neyse ben bunu geçeyim ya. İşte burada, burası da para kazanma. İşte buradan bunları yaparsanız para kazanıyorsunuz. Daha çok var bende. Şimdi <laughs> sonunda bunlara geçelim. Şimdi ayarlara gelelim. Çok konuştum biliyorum. Şimdi ayarlara geldiniz. Burada genel. Bunu Türk lirası yapın. Tabi bu ileride para kazandırır. Türk lirası olarak para kalmak için kanal. Şimdi burada hangi neyle alakalı videolar çektiğinizi yazıyorsunuz. Mesela ben burada oyunla alakalı video çekiyorum, çekiyorum. Oyun oynama, o öğretici video, nasıl yapılır, nasıl edilir, Brawl Stars, Minecraft, Salih YouTube öğretimi, çekiliş, oyun önerme, mobil oyun önerme gibi videolar, yani şeyler, etiketler oluşturdum ben burada. Yani sen, sen ne alakalıysan ona göre yapın. Diyelim bisiklet videoları çekiyorsunuz.
Şöyle bisiklet, bisiklet vlogu, bisiklet gezisi, bisiklet parçaları gibi şeyler, etiketler yapabilirsiniz. Ülke, Türkiye ayarlayın. Yani bunların hepsini yapın. Buraya en az benim kadar yapın yani. Şunu şöyle bir tane daha yapın. O kadar yapın yani. Size çok öneririm. Yani bu önemli bir şey. Gelişmiş ayarlar. He. Şimdi burada yani neyle alakalı videolar çekiyorsunuz? Çocuk, çocuklar, çocuklarla alakalı videolar çekiyorsunuz. Yani hmm, nasıl diyeyim size? Yani siz, yani çocuk videosu, çocuk videoları işte çekiyorsunuz. Oradan çocuk videoları evet deyin. Çünkü ben çocuk videoları çekmediğim için hayır, bu kanal çocuklara özel değil diyorsun. Yani çocuklara özelse çocuklara özel. Yani bu da önemli bir şey. Bunu ben hayır dedim. Diyeyim çocuk, çocuk, çocuklara alakalı videolar çekmiyorsun ama evet. Yani sıkıntı yaratabilir size. Onu söyleyeyim size sadece. Marka bilinci uygulama. Buradan şey yapabilirsiniz. Sağ altta abone ol tuşu var. Onu ayarlayabiliyorsunuz buradan. Özellik uygulamaları. Bunların ikisini de etkin yapın. Telefon doğrulaması falan etkin yapın. Başka bir şey yok. Yükleme varsayılanı. Heh. Şimdi benim videolarım alt, her altın, altına hep böyle şeyler yazar değil mi? Ama şu tam birliklerinden sonra şey yazar. Adını söylemesi işte neyle alakalı videolar çektiğim yazar. Burası her YouTube'a video attığınızda şeyler dolur, adını söylemek. Yorumlara direkt bunlar yazılı olarak gelir. Siz uğraşmazsınız. Her videoda bunları yazmazsınız. Mesela ben her videoda bunları yazmıyorum. Sadece birlikten sonra iki üç şey yazıyorum. Sonra bırakıyorum. Ve böyle çok beş saniyede şey açıklama yapabiliyorum. Siz de yapın yani. Burada kendinize özel, kendinize uygun, hiç kopya çekmeden yapın. Instagram'ımı yapmışım. Instagram'a koymuşum. Facebook'umu koymuşum gördüğünüz gibi. Mailimi koymuşum. İşte sponsor falan gelir diye ama çok ileride. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya etiketler yapın ama bu yani ana etiketler olsun yani. Bisikletse sadece bisiklet yazın yani. Öyle bir etiket yapın buna. Ana etiketler. Ve bunu kesinlikle gizli yapın, onu öneririm. Bu da şey, bu da video yani. Diyelim video yazdığınızda her video attığınızda oraya video yazacak gibi düşünün. Gelişmiş ayarlar. Bu arada sonra YouTube lisansı, kategori, ben oyun oyun çekiyorum çünkü. Video değil Türkçe. Bunlar yok, kapalı. Bir de bunu tik yapın. İzinler. Bu da benim sahibim. Buna davet ederek, benim sahibim olduğu, ben sahip olduğum için buna başka insanları davet ederek, et diyerek insanları işte kendinizi moderatör falan yapabilirsiniz. Topluluğa gelelim. İşte moderatör et, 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 ekleyini moderatör ekleyebilirsiniz. Onay kullanıcı ekleyebilirsiniz. Gizli kullanıcılar bunlar işte ben engellemişim. Bunlar da şey, bunları göstermiyor.
Buraya <laughs> o, o az önce çıktığım yerde oraya işte yorumlarda olmaması gereken şeyleri yazıyorsunuz. Mesela orada ben kötü kötü şeyler yazmıştım. Yani geçin oraya yani. Kötü kötü şeyler yazın size yani yorumlarda, onlar asla çıkmaz yani. Kapat hadi. Kayda tıklayarak kapatın. Bu da ayarlarınız. Ses kitaplığına gelelim. Buradan telifsiz müzikler var. Buradan istediğiniz hepsini indirebilirsiniz. Şöyle tekrardan indirin. Bunlar telifsiz. Yani videonuzu istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Telif diyemezsiniz. Ben buradan tüm müziklerim buradan. Gördüğünüz gibi öyle. Böyle YouTube ayarları yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Like atmayı, beğenmeyi, daha fazla böyle video gelmek istiyorsanız like atmayı unutmayın ve bugünlük bu kadar arkadaşlar ve bay bay.